Yol büyüktü hepimizden, ölümden, ikimizden ve zavallı sevgimizden. Dün gece ufacık bir çiçek solmuş, bugün yeniden güneş doğmuş. Bak burada küçük bir kız ölmüş, ruhu büyüyüp kadın olmuş. Kimse yeni yara açamaz artık, çok canım yandı, acımaz artık. Bugün düşerse yarın.
<laughs> Ses bir iki. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün arabamı düzenliyoruz. Bu video fikri Toca Life Linda'nındır. Öncelikle onu söyleyeyim. Arabamda birazcık benziyor onunkine. Ee, şimdi sizlerle yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Birazcık şöyle bir çiçeğimiz var. Bunu bu köşeye çok yakıştırdığım için aldım. Bu pembe ve mor birleşimi gibi bir şey. Buraya da yastık aldım. Çok tatlı. Gerçekten böyle yastıklara ben bayılıyorum arkadaşlar. Bir tane daha mor oldum. İkisi de çok güzel. Bunları koyacağız şimdi. Bir tanesini şuraya koyacağım. Bir tanesini de şuraya koyacağım. Çok güzel oldu. Ya da tam tersi de olabilir. Evet, böyle daha iyi gibi. Şimdi bir adet makyaj çantam var. Ben bunun içine ihtiyacım olabilecekli bu oda kokusu gibi bir şey yani. Bu çok güzel kokturuyor. Böyle bir adet çantamız. Bir adet saatimiz var. Bunu da hemen yanına koyacağım. Evet. Şöyle. Evet, böyle. Bir adet gazetemiz var. Böyle arkada otururken okuyabiliriz falan. Ablam için bu çoğunlukla. Bir adet cüzdanımız var. İçine bir şeyler girmiş. Böyle yedek para dursun diye. Şöyle. İçinde de bir adet böyle garip bir anahtarlığım var. Bunu içine eklemek istedim. Şöyle. Evet. Şimdi direksiyon tabii ki de böyle duramaz. Ben Cinderella koyacaktım fakat onu bulamadım. O yüzden bir adet bunu koyacağız. Biliyorsunuz direksiyon en önemlisi. Şöyle çok yakıştı ya. Ben her şeye bayılıyorum böyle şeylere. Aynı şekilde anahtarlığımız da var. Bu arabayı çalıştırmak için. Şöyle koyalım bunu. Bir adet elmaslı şeyim var. Bu da çok güzel. Şöyle koyalım. Burası ya bittim yani şu an. Kendime böyle küçük bir aksesuar aldım. Şuraya koymak için. Ee, şimdi bir de ım, kargolarıma bakacağız. Arabada kargo yani daha ne isteyebiliriz ki? Evet arkadaşlar, şimdi kargolarıma bakacağız. Beni, bana markalardan gelen. Bir adet böyle e, şey hmm, tepsi yollamışlar. Parfüm böyle Advent Calendar gibi. Bir de iki adet far göndermişler. Şunu şuraya koyabilirim. Çok yakışır. Bir adet kendim kremimi yapma kutusu göndermişler. Bir adet daha. Yani iki adet krem yapabileceğiz.
Böyle el kremleri göndermişler. Böyle çiçekli bir bitki göndermişler. Bu çok güzel. Bunu şimdi nereye koyabilirim? Bu arabaya koyabilirim aslında. Şöyle kenara koyayım. Sonra koyarız. Böyle bir, iki, üç adet el bakım kremimiz var. Kutudan taşmış. Böyle elmalı lip glosslarımız falan var. Burası dolmuş yani. Burayı çok göstermeyeceğim. Böyle malzemelerimiz var. Bunlar tabii ki de eve gidiyor. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.